Aracı bitirdik. Yol testimize çıktık. Gazladık. Herhangi bir problem yok. Şu an rolanti çalışması da düzeldi. Motor arızalanması da yanıp sönmüyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi aracımızı arkadaşlar teslim ediyoruz. Güzel günlerde kullan abi.
Teşekkür ederim.
Bir dahaki kurum temizliğini nerede yapıyoruz aracı?
Buradayım. Başka yere gitmiyorum kesinlikle.
<laughs>
Artı bakımlara da buradayım artık.
Tamam. Dediğim gibi abi kurum temizliği gerçekten bu araçlar için silindir kapağının içerisinde prepeler olduğu için pek sağlıklı olmuyor. Ondan dolayı ben bu araçlara tavsiye etmiyorum. Yeni nesil motorlara tavsiye ediyorum. Yapmışlar, onu da mahvetmişler. Böyle yapacaklarsa hiç yapmasınlar. Şimdi bana diyorlar ya, yani bir fiyat yazdık biz oraya, bir kampanya yaptık. O ona laf eden bazı arkadaşlar oldu. Bu videoyu onlar için çekiyorum. Şimdi arkadaş zaten başından geçenleri her şeyi anlattı. Sizin de başınızdan böyle şeyler geçmemesi için gerçekten bu işi profesyonel yapan insanlarla çalışın. Yani sadece ben yapıyorum demiyorum bunu. Profesyonelce yapan birçok firma var. Yani merdiven altı yerlerde bu işi yaptırmayın. Hayırlı olsun abi tekrar.
Eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.